Başlayacağız. Akabinde yavaş yavaş tansiyonu yükselteceğiz. Kolları şöyle bir açalım önce bir elleri. Her, her çevirişte biraz daha, biraz daha dairenin çapını genişletelim. Bravo. Güzel. Diğer dizini tut. Ayak bileğini keza çevir. Yanlara. Kalçayı ekle.
Koşumuz başlıyor. Tüm sporculara başarılar diliyoruz. Evet, lütfen iki yüz olan sporcularımız ikinci start için onları da start alanı içerisine davet edelim. Arkadaşlarımız lütfen start yönlendirelim.
Sağlık ve başarılar dileriz.
Koşucularımızın lütfen ayakkabılarında çiftlerinin takılı Olduğundan emin olmalarını rica ediyoruz. Koşu süresince göğüs numaralarınızın yine formalarınızın göğüs kısmında takılı olduğundan lütfen emin olunuz. Bir sonraki start için iki yüz bir, üç yüz göğüs numarasına sahip olan sporcularımız üç yüz dahil lütfen start alanındaki yerinizi alınız.
Tüm sporculara sağlık ve başarılar dileriz. Ellerinizi dezenfekte ediniz. Maskenizi nizami takınız. Lütfen sosyal mesafenizi koruyunuz. Maskelerinizi start alana kadar çıkarmayın.
Tamamlandı ve şimdi koşumuz başlıyor. Tüm sporcularımız yarışın kaderini belirleyecek koşusuna bak. Son sporcumuz da start noktasına geliyor. üç yüz seksen dört göğüs
Bravo, bravo, çok güzel. Devam, devam, devam. Bravo, devam.
Biraz daha yaklaşabiliyorsan.
ve iki yüz yirmi altı göğüs numaralı sporcumuz sevgili Emine Hatun Meka Kutlu Damla Çelik'te finish hattını geçiyor.
Emine Hatun Mekal oluyor. Ve kendilerine ödül takdimi için Spor İstanbul Genel Müdürümüz Sayın Renay Onur'u davet etmek istiyoruz. Fark, pardon, iki saniyelik bir fark var. otuz kırk altı ile Hüseyin İbrahim Öztürk genel klasman birincisi olarak podyumun en üst basamağına çıkıyor. Ve kendilerine ödül takdim etmek üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürümüz Sayın İlker Öztürk'ü alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Şöyle evet, öne de rica ettik değerli yöneticilerimizi ve bu